Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Backrooms'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi en son burada kalmıştık. Evet, buradan geçiyoruz. Tabi bu böcü nerede acaba? Oo, şurası neresiymiş ya? Aha, of. Sesten korktum he. Neyse. Neyse, ee, şöyle. Aha, bir tane. Ya ne oluyor ya, birileri çığırıyor bak, yine korkuyorum şimdi. Bu böcü nerede ya? Şu böceği bir yakalasam var ya.
Hangi açımda? Özür dilerim.
Şunu bir yakalasam var ya, nerede ki? Aha, aşağı gitme yolu varmış, gidelim. Yine mi aynı yer? Oh, böcü orada, böcü orada geliyor. Vallahi koşa koşa geliyor, geliyor, geliyor. Bak bak bak, tipe bak, saçını da ektirmiş. <gasps> Aa, vah. Ya, videoya başlar başlamaz da kovalama ya. Bak bak çığırışlara bak, çığırışlara. Şunu almam lazım, alamadım. Döneceğim, tekrar oraya gideceğim ben. Oh my god, oh my god, oh my god. Ya çığırıyor bir de utanmaz. Oh, bak git. Bak arkamda değil mi? Eminim. İşte. E gelme, gelme. He, gözünü sevdiğim, bak gelme, gelme, gelme. Bak çığırıyor, duyuyor mu işte, çığırıyor tabii. Ay hala geliyor. O. Gittim bir tane daha yaratık yarattım kendime ya. Ne oluyor ya? Bu ne? Ne oluyor ya orada? Bunlar evlenmeye mi gidiyorlar ya? Aha, canı gitti. Ne yapıyor ya bunlar? Ana, böcüler aşk oldu. Böcüler nereye gidiyorsunuz? Evlenmeye mi gidiyorsunuz? O minikiti iyi ki koymuşum da şimdi bu bir şey yapmaz bana değil mi? Ya bu böceğin ikide bir canı gidiyor ama şimdi ölür mölür.
Ben bunları bir takip edeceğim. Bunların bir bildiği var. Aha. Al bunu. Bak işte. Bak işte. Bak işte. Ben biliyordum ya. Ben niye böyle takip ettim ki bunu? Hem o Mini Kitty nerede? Onun adı oydu, Mini Kitty'ydi. Ya benim buradan bir çıkış yolu bulmam lazım. Enerji içeceklerine bir ihtiyacım yok aslında ama olsun, kalsınlar. Bak, gelme. Hadi sen buraya çıkabilir misin? Çık buraya. Canın gitmezse ben adam değilim. Bak, bak, deli gibi çığırma. <gasps> Abo çıktı çıktı. Adam değilim ben. Abo! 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 Dur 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 dur. Burası neresi? Çığırma. Ap. Aa! Gelme. Bak arkada işte o orada. Gelme. Aa! <laughs> Bak çığırıyor. Deli. Ya yine döndüm dolaştım aynı yere geldim. Bak duydum onun ayak seslerini. Onun, onun ayak sesleri zaten herhalde onun ayağı kocaman. Neyse. Ee, bak gelme işte. Aha buradan bir yere gidiyoruz. Hadi hadi. Buraya herhalde gelmemiştik diye hatırlıyorum ben. Evet buraya gelmemiştik. Tövbe tövbe. Neyse. Ya bak bir yerlerden ayak sesi geliyor. Ben duruyorum hala devam ediyor bak. Bak bak. Ben bu map'ten, ben bu yerden bu map'ten çok korkmaya başladım ya. Evime gidiyordum ben ya. Kim? Korkuyorum ya ben buradan. Seslere bak. Sus. Evet, şarkı çalıyormuş. Şarkı ne? Ne biçim bir şarkı ya bu? Neredesin? Arkadan garip garip şarkılar çalıyor. Herhalde siz duymuyorsunuzdur. Aha. Bir tane daha al şunu. Al şunu. Hı.
Bak şimdi envanteri düzenleyeceğim de. Korkuyorum bu böcü gelecek diye. Yani şöyle, oh tamamdır. Bunlar bende kalsın yani. O enerji içecekleri pek ihtiyacımı... Oh my god. Koşamıyorum. Heh. Ha bak her yerden karşıma çıkmaya başladın sen. Deliriyorum ha. Bak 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 bak. Bak. Arkadan değişik değişik şarkılar çalıyor. Merhaba. Oh oh. Ay ay ay. Oh. Allah. Yalnız benim açlık içkilerim de bitmek üzere he. Ya ilk önce ya o kadar evime giriyordum. Ne oldu şimdi? Heh, gitti. Bak işte. Bak işte. Ya benim tek amacım evime gitmek. Ee, başıma neler... Aha enerji içeceği. Enerji. Bu nasıl enerji? Yüzde enerji içeceği buldum. Acaba enerji içeceğini içince ne oluyor? İçtim. Uf, şimdi yakaladı beni göreyim ben. Şimdi beni yakaladı ben seni göreyim oğlum. Adam ol adam. Hadi ben kaçıyorum. Bir de şöyle üf. Böyle iyiyim ya <laughs> yani. Ya düzeldi neyse. Yalnız açlık barımı iyi kullanmam lazım. Yoksa hiçbir şey olmayacak. Aha, bu kapı sanki, o kapıda bir şeylikler var. Allah. Nereye geldik? Ya döndüm dolaştım buraya mı geldim ben şimdi ya? O ne içeceği? Ya azıcık da açlık barın şey doldurma içeceği çıksın. Ne bu böyle ya enerji içeceği?
Bak işte yine aynı yere geldik. İlla da buradan kurtulacağım ya. Başka bir seçeneği yok. İsterse yüz bölüm, iki bin bölüm, on bin bölüm, yüz bin bölüm, katrilyon milyonlar bölüm olsun. Ben buradan kurt-, kurtulacağım. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Allah, açlık barı bitiyor. Doldur. Artık boş boş yerlerde koşmayacağım. Aha, ok işaretleri var. Tiz one, go. Aa, one değilmiş, y'mış. Tiz one, go. <gasps> Bak işte ya, bak işte ya. Allah'ın böcüsü ya, ya, ya. Tuzak kuracaktın değil mi sen? <gasps> Allah. Ya bak yine çığırmaya başladı Allah'ın şeyi. Böcüsü. Bak seni elime geçirdim mi pis yaparım. Zaten tipinde üçgen gibi bir şey. Ne ya bu tip? Ne ya bu tip? Tipini ben. Ya şu böcüden kurtulmam lazım ya. Yoksa videoyu bitiremem. İç şunu. İç şunu. Tamamdır. Gelmiyor değil mi sen? Bak işte. Yine mi enerji içeceği? Gıttım ya. Gıttım, gıttım, gıttım. Gıttım, gıttım. Ne ya bu enerji içecekleri? Yakında dünyayı ele geçirecekler. Yok değil mi kimse? Yok. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelelim. Vallahi ya bu Backrooms işinden ya ben Backrooms'la alay ediyordum. Ne bear falan. Fortnite zaten Fortnite'daki Backrooms gitti, bu başladı. Yani yazıklar olsun ya. Yazıklar olsun ya gerçekten. Ha, bak yine enerji içeceği ya, yeter. Alıyorum alıyorum bir işime yaramıyor. Neyse arkadaşlar, kendinize çok... <gasps> Oo, oo. Oh my god. Sen bana tuzak mı kurdun? E bak geliyor. Geliyor. Hayır alamet değil. Mom mom anne. Anne ne alaka ya? üç eksi bir eşittir iki. Aferin sana. Doğru neyse ha. Aa! Bak. Bitti mi? İç şunu. İç şunu. Gözünü seveyim. İç şunu. Hile gibi bir şey ama olsun. İç şunu. Gelme. Gelme. Anlaşabiliriz seninle bak. Beni kesin buraya sen düşürdün. Anlaşabiliriz. Sakin. Ben gidiyorum hadi. Sen zaten hala alamet tipin yok, şeyin yok. Hiçbir şeyin hala alamet değil senin. Ne biçim? Oy bak. Arkanda bir şeylikler gördüm sanki. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelelim. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşça kalın.